İnsanlar dünyaya geldiği zaman sadece zevk-ü sefa için gelmediklerinin idraki içinde olmaları lazım. Çünkü ayette şöyle buyuruyor. Edilletun alel mu'minin, a'izzetun alel kafirin. Dünya müminler için bir zindandır. Ama kafirler için çok izzetlidir öyle. Onun için biz Müslümanlar sadece zevk-ü sefa için bu dünyaya gelmedik kardeşlerim. İmtihan için geldik. Tabii ki üzüntüler olacak, farklı farklı imtihanlar olacak, sıkıntılar olacak. Ama bu sıkıntıyı gün içinde bazen efendim hani insan ağlayabilir. Çoğu zaman sıkılabilirsin. Ama şunu şöyle söyleyelim. Yani çok fazla uzatmadan, kendini çok fazla kaptırmadan anı yaşayacaksın. Ağlamak gerekiyorsa ağla, sıkılmak gerekiyorsa sıkıl, üzülmen gerekiyorsa üzül. Ama bunu uzun boylu böyle kendi hayatına bütün gün boyu vesaire efendim öyle hiç onu uzatmaya gerek yok. En az yarım saat, haydi bir saat diyelim. Ve şunu unutmayalım. Rutinle ilgili hayatını değiştirmen lazım. Çünkü rutin hayat gerçekten büyük bir katil ve insanoğlu için azap verici. Yine bir ayeti hatırlayalım bununla ilgili. İnşirah suresi. فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. Boşaldığın zaman bir işten tekrar yeniden kurul diyor ayeti kerime. Tekrar başka bir işe başla. Çünkü rutin hayat gerçekten insana bıkkınlık, sürekli aynı şeyleri yaşamak insana azap verir. Sıkıntılı olur kardeşlerim. Kendini böyle bir köşeye, bir köşeye sıkıştırıp böyle kıskaç altına almak insana gerçekten de bıkkınlık verir. Üzerine bir şeyler katabilirsin. Efendim dışarıya çıkarsın, bir insana yardım edersin, bir şey öğrenirsin, bir ayetle ilgili, hadisle ilgili bir şeyler üzerine katabilirsin. Rutin hayattan uzak durmamız lazım. Çünkü o hayat çekilmez. Ve şunu unutmayalım ki hiçbir şey üzüldüğümüze değmez. Çünkü neden değmez? Allahu Teala Celle Celaluhu bizi görüyor, bizden haberi var, bizi hissediyor, sıkıntılarımızı da biliyor. Çünkü bir yaprak yere düşmüyor onun emri olmadana. Bir yaprak düşmediği gibi, yani benim hayatımdan, benim sıkıntımdan, benim çektiğim ızdıraptan Allah'ın haşa sümme yani haberi olmayacak mı kardeşlerim? Elbette ki olacak. Allah hem sevinçleri yaratıyor, hem üzüntüleri bizler için yaratıyor. Çünkü liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Hanginiz iyi amel, güzel ameller işleyeceksiniz diye bizi bu dünyaya gönderdi. Ve efendim, Asla üzülmeyeceğiz ve kendimizi Allah'a bırakacağız. Celle Celaluhu. Kendimizi Allah'a bırakırsak inşallah Teala bu üzüntüler hafifleyecek ve bu üzüntülerle, sıkıntılarla ilgili bunların emanet olduğunun idrakinde olmalıyız. Allah diyor ki ben size sıkıntıyı, imtihanı bazı konularda efendim maişetle ilgili, rızıkla ilgili vesaire ben imtihan edeceğim, eksilteceğim diyor. Eğer benim bu emanetlerime sahip çıkarsan ben bu emaneti senden alırım. Ama isyan bayrağını açarsan dünyayı sana dar ederim. Ve inşallah Teala kardeşlerim şunu da unutmayalım. Her ne olursa olsun sevinçlerimiz, üzüntülerimizi yaşadığımız zaman dünya durmuyor. Bizim için dünya durmaz. Üzüntülerimizle, sevinçlerimizle. Dünyanın döngüsü dönüyor. Hayat her şeye rağmen devam ediyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.